Oğlum bu mayına bıraktığımız zaman bir şey oluyor mu lan acaba?
Denesene.
Deneyeyim mi? Şöyle. Ay hiçbir şey olmuyor.
Deme böyle. Zeytinyağı gibi adamım, hiç altta kalmadım. Ablama söyleme üzülür, enişteme yazlar.
İleri ileri ileride loot varmış da iki tane aynen.
Dümdüz mü?
Pek koşma ama koşma. Yavaş yavaş gidelim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Ananı sikeyim Allah.
Sağ Ne oluyor lan?
Ne? Heee, o mesele.
Ha, aynen. Ha mis gibi bak mesela bunu yapıyor.
Beni burada bekle tamam mı? Ananı sikeyim kanka.
Gel gel bize gel.
Lan nerede?
Atla atla Emir abi kanka başka seçeneğimiz kalmadı.
Ha?
Dans mon esprit tout divague, je me perds.
Tamam.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ananı aşağı düştü. Ananı aşağı düştü.
Sen donun donla geziyorsun sen. <laughs>
Örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var, örümcek var.
Kışkırttınız şunu ya.
Ha bana geliyor.
Biz gidek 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 boş ver. Biz gidek boş ver. Biz item bulak boş ver. Ananı. Umarım düşmem. Kanka ben bunu nasıl alacağım?
Ya da dur direkt takip edelim.
Nerede hani?
Atlayamam ki, ben korkuyorum.
Şura, şurası olabilir.
Burası mı?
Kanka dümdüz yol amına koyayım.
Ha.
Mira?
He.
Ne? Bu ne kanka? Ne oluyor?
Git sen.
Sen git kanka.
Oradan atlayamazsın, oradan atlayamazsın.
Sikeyim. Sikeyim.
Aman Adem. Atla.
Soldan soldan Adem Adem.
Aynen. Şöyle biraz ortada öyle atla. Or
Şu üstte canavar var galiba bak.
Gördüm.
<laughs> Kanka. Kanka.
Seni ben amına koyayım. Ananı sikeyim. Kaç kaç. Kaç. Ananı sikeyim bunu.
Sus sus, bağırma, gelmiyor gelmiyor, sus sus.
Ananı sikeyim.